Selamun aleyküm arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? İyi misiniz? İnşallah hep iyisinizdir. Kurban Bayramı'ndan çıktınız. Hep yorgunsunuz. Tabii ki onu biliyorum. Misafirliktir, misafirlerdir derken hep tatlı günler geçirdik arkadaşlar. Bugün ne tarifi vereceğim arkadaşlar. Kemik suyu kışın yapmıştım ya. Demiştim sizlerle de paylaşacağım nasıl yaptığımı. Sizler de aynısını yapın. Çocuklarınıza çok yani vitamindir. Sağlığı için çok önemli. Çorbalara, hani yemeklere katmak için. Onun tarifini vereyim arkadaşlar şöyle. Şöyle kemikleri suya koydum arkadaşlar. Bir iki saattir suyun içinde, soğuk suyun içinde duruyor. Ben bunu süzeceğim. Tekrar bir daha suya koyacağım. Çünkü kanı hepsi çıksın. Çıktığı zaman o zaman çok güzel olur arkadaşlar. Şöyle yıkayacağım. Bakın hiç kan yok. Şöyle yıkadıklarımı düdüklünün tabanına alacağım. Bakın dupduru suyu akıyor. Çünkü ben bunu 2 saattir suda beklettim. Soğuk suyun içerisinde, sıcak suda değil, soğuk suda arkadaşlar. Şöyle o hayvanın ayak kemik, koş kemikleri. Şu olmadı. Şunu en alta koyayım. Şunun kenarına ki sığsın bunların hepsi. Şimdi ben bunun içerisine şortla su koyacağım, kaynar su. Biraz su içerisine. Bakın arkadaşlar, etlerin hiç kanı kalmamış, görüyorsunuz siz de. Suda beklettiğim için siz de böyle bekledin arkadaşlar. Şöyle içerisine bakın bir adet limon şöyle halka halka doğradım. Limon çok güzel bir aroma veriyor. Yani eşkilik vermiyor. Güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle 4 tane soğanım var. Onları da 4'e bölüyorum. Şöyle 4'e böldükten sonra içerisine atıyorum. Allah Allah, niye kapanmıyor? Şöyle böldükten sonra bir baş sarımsak tam. Onu da içerisine aldım. Şöyle tuz 2 yemek kaşığı, bir kaşık Kekik, az bir karabiber, az da kimyon. Karabiberi taneli varsa taneli de koyabilirsiniz arkadaşlar. Taneli yoksa böyle de olabilir. Şöyle üzerine çok taşırtmayacak kadar şöyle üzerine su koydum. Taşmayacak gibi. Eğer taşarsa olmaz. Şöyle yarısına kadar siz de görüyorsunuz. Şöyle arkadaşlar, şimdi ben bunu ocağın üstüne koyacağım. Yani gemiğin üstüne su çıkmadı. Gemiğin altında. Ben bunu ocağın üzerine alayım. Bakın arkadaşlar, bu kaynara çıksın. Ağzı açık kaynayacak. Kaynadıktan sonra düdüklünün ağzını kapatacağım. Köpük falan olursa onları almam gerekiyor. Şimdi ben ocağın altını yaktım. Bakın tekrar yine söylüyorum. Gemiklerin üzerine çıkmadı su. Çıkarsa taşar. Aşağıda. Benim bu düdüklüm 9 litre. Yani büyük, küçük değil. Şimdi önce bir kaynasın. Sırasıyla devam ederiz. Haşlamam kaynara çıktı arkadaşlar. Şimdi ağzın yüzüne köpük gelmedi. Alınacak köpük olmadığı için ağzını kapattım. Şimdi altını yarım kısacağım. 30 dakika tutacağım. 30 dakika kaynatacağım. Şu önce bir kaynasın. İnşallah doğru kapattım. Doğru kapattım ya ben bunu. Bir dakika tuttum, 30 dakika kaynasın. 30 dakika sonra altını kapatacağım. O zaman hem gemiklerin ilikleri güzel suyuna veriyor. Hem de içindeki et güzel pişiyor. Tam 45 dakika kaynattım arkadaşlar. Şimdi altını kapatacağım. Bakayım olmuş mu? Altını kapattım. Biraz havası indikten sonra ağzını açacağım. Siz de hiçbir zaman açmayın. Çünkü patlama riski olabilir. Biraz böyle bir 10 dakika soğusun. 10 dakika sonra bakacağım. Havası inmemişse suyun önünde soğuk suyla şöyle kenarlarına değdirerek havasını alacağım arkadaşlar. Düdüklünün ağzını açtım arkadaşlar. Şimdi kemikleri içinden alacağım. Suyunu da süzeceğim. Soğuduktan sonra poşetleyeceğim. İyice haşlanmış. Et kemikten ayrılmış.
Suyunu süzdüm arkadaşlar. Şimdi bu burada soğuyacak. Dibini şeyi de burada. Bakın süzdüm. Böyle soğanı, sarımsağı. Şunu da şöyle sulu sulu koydum. Çocuklar yiyecekler. Bu burada soğusun. Ben bunu poşetlerken de göstereceğim. Hiç içinde şeyi kalmadı. Pürüzsüz. Bakın arkadaşlar soğudu. Şimdi böyle dörder kepçe poşetlere koyacağım. Üçer kepçe, dörder kepçe. Şöyle bakın. Şöyle havasını alacağım. Havasını aldıktan sonra şöyle imleye atacağım. Şöyle yukarıya doğru çektiğiniz zaman zaten havası alınıyor, kendi vakumlanıyor. Ben bunu kaynattım. Bir iki defa, iki tane daha kaynar. İki düdüklü daha olur. Sizlerin de gemiklerinizi hep böyle yapın arkadaşlar. Kaynatın. Mercimek çorbasına, tarhanaya, zebze yemeklerine katabilirsiniz. Senede ben 15-20 tane yaparım. Yaza kadar kullanırım. Hazır bulyon hiç kullanmam. Onlar iyi sağlıklı bir şey değil arkadaşlar. Onlar hep sağlıksız. Ha bunlar fazla geldiği zaman pişirirken yarısını bir koyarım, yarısını da bir, sıkıntı olmaz. 9 poşet oldu arkadaşlar. Onlardan tekrardan da yine şöyle poşete koyacağım. Patlama falan olmasın. Şöyle. Bunu zaten içinden çıkardıkça kullanabiliyoruz bakın.
Şöyle yine havasını alalım. Dolapta yer almasın. Şöyle bağlıyoruz. Bunları siz kavanozlara da koyabilirsiniz. Süzdükten sonra kaynatacaksınız. Şöyle küçük kavanozlara koyabilirsiniz. Aynı konserve gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim dolapta yer var diye ben böyle kullanıyorum. Yani bu çok olanları ikişer çorbaya koyabilirim. İnşallah sizler de aynısını yaparsınız. Ben böyle iki daha yapacağım. İki düdüklü daha gemiğim var. Onları da aynı şekilde yapacağım arkadaşlar. Bakın. Kanalımda kalın arkadaşlar. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Mutlu kalın.